Elektrik çarpılmalarının ve yangınların ne kadar büyük bir kısmının yanlış ya da eksik koruma yüzünden oluştuğunu biliyor muydunuz? Evimizdeki veya iş yerimizdeki o küçük kutu, yani kaçak akım rölesi aslında sessiz bir kahraman. Bu videoda kaçak akım rölesi tam olarak nedir? 30 mA ile 300 mA arasındaki o kritik fark ne anlama geliyor ve eviniz için doğru olanı nasıl seçersiniz? Bütün detaylarıyla anlatıyorum. Gelin, bu hayati konuyu birlikte öğrenelim. Normal şartlar altında bir elektrik devresinde faz hattından giden akım, cihazınızı çalıştırdıktan sonra nötr hattından eksiksiz bir şekilde geri döner. Yani gidenle gelen birbirine eşittir. Ama ya bir kaçak olursa, mesela yıpranmış bir kablo metal bir yüzeye değiyorsa veya en kötüsü bir insan elektrikle temas ederse, işte o zaman akımın bir kısmı olması gereken yoldan sapar ve insan vücudu ya da topraklama üzerinden devresini tamamlamaya çalışır. Bizim kaçak akım dediğimiz şey tam olarak bu kaybolan, yani geri dönmeyen akımdır. Peki kaçak akım rölesi bu durumu nasıl anlıyor? Aslında çalışma prensibi oldukça zekice. Rölenin içinde bir toroid halka bulunur. Faz ve nötr kabloları bu halkanın içinden geçer. Röle, bu iki kablodan geçen akım arasındaki farkı sürekli olarak anlık bir şekilde ölçer. Eğer giden akımla dönen akım arasında bir dengesizlik, yani bir fark tespit ederse ve bu fark üzerinde yazan eşik değerini aşarsa, röle saniyenin çok küçük bir diliminde, milisaniyeler içinde devreyi keser ve elektriği kapatır. Yani o, sigorta gibi aşırı akımı beklemez. O, doğrudan hayati tehlike oluşturan küçük akım kaçaklarını algılayıp müdahale eder. Şimdi gelelim en önemli ayrıma, 30 miliamper. Eğer bir rölenin üzerinde 30 mA yazıyorsa, bu insan koruma rölesidir. Bu değer, bilimsel olarak insan vücudunun ciddi bir zarar görmeden dayanabileceği maksimum akım sınırı göz önüne alınarak belirlenmiştir. Bu yüzden evlerde, ofislerde, okullarda, yani insanların doğrudan prizlerle temas ettiği her yerde ve özellikle duş aldığımız ıslak zeminli banyolarda mutlaka ve mutlaka 30 miliamperlik kaçak akım rölesi kullanılmalıdır. Çünkü bu seviye, olası bir elektrik çarpmasında kalp durması gibi ölümcül sonuçlar ortaya çıkmadan devreyi keserek hayat kurtarır. Peki o zaman 300 miliamperlik röleler ne işe yarıyor? Bu röleler kesinlikle insan koruması için tasarlanmamıştır. 300 miliamperlik bir akım insan için ölümcüldür. Bu rölelerin asıl amacı yangın korumadır. Daha çok büyük sanayi tesislerinde, fabrikalarda, atölyelerde, Yüksek güçlü makinelerin olduğu yerlerde ve binaların ana giriş panolarında kullanılırlar. Buradaki amaç, zamanla oluşan küçük ama sürekli kaçakların kabloları ısıtarak bir yangına sebep olmasını engellemektir. Yani özetle, insanı değil, tesisi ve ekipmanı yangından korur. Hızlıca bir özet geçelim ve karşılaştıralım. Ev, ofis gibi yaşam alanlarında, prizlerin olduğu her yerde can güvenliği için kesinlikle 30 mA kullanılmalıdır. Sanayi tesislerinde ve ana panolarda ise büyük ekipmanları ve binayı yangın riskinden korumak için 300 mA tercih edilir. Unutmayın, evinizde 300 miliamperlik bir röle kullanmak, sizi elektrik çarpmasına karşı korumasız bırakmak demektir ve bu çok ciddi bir hayati risk oluşturur. Bu konuda yapılan en sık hatalara da değinmek istiyorum. Birincisi ve en tehlikelisi ev panosuna yanlışlıkla ya da bilgisizlikten 300 miliamperlik röle takmak. İkincisi, rölenin üzerinde bulunan test butonuna periyodik olarak, örneğin ayda bir basarak çalışıp çalışmadığını kontrol etmemek. Bu buton, rölenin mekanizmasının hala aktif olup olmadığını anlamak için var. Ve üçüncüsü, topraklaması hiç olmayan veya düzgün yapılmamış bir tesisatta sadece kaçak akım rölesine güvenmek. Röle ve topraklama bir bütündür ve birlikte tam koruma sağlar. Unutmayın, doğru seçilmiş ve düzgün çalışan bir kaçak akım rölesi gerçekten hayat kurtarır. Evinizdeki panoyu kontrol edin ve güvende olduğunuzdan emin olun. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğenerek daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilir. Sevdiklerinizle paylaşabilir ve bu gibi önemli konulardan haberdar olmak için kanalımı takip edebilirsiniz. Güvende kalın,